Mustafa amca saat kaç?
Sekize on var.
Selamünaleyküm.
Çocuktum. Heyecandan uyuyamaz, erkenden Nuri Paşa'nın fabrikasına giderdim. Dedemin silah arkadaşıydı. Büyük müteşebbisti. En büyük arzusu bu ülkenin kendi silahını üretmesiydi. Üretti de.
Hoş geldin evlat. Erkencisin yine.
Evet paşam.
Müjdeli bir havadisim var. Tabancayı ilk sana göstereceğim.
Bitti mi?
Bitti. Gel bakalım.
Benim en büyük hayalim de vatanı onun ürettiği silahlarla müdafaa etmekti. O gün coşkuyla kendi tasarlayıp ürettiği Killigil tabancasını anlattı bana. Dünyanın en iyi yirmi tabancasından biridir hala. Ertesi hafta Nuri Paşa fabrikaya gelmedi. Atina'da zehirlediklerini duydum. Vazgeçmedi. Tehditlere, teşebbüslere rağmen yine geldi. O fabrikada ürettiği top mermilerini, el bombalarını, tüfekleri dinledim ondan. O kadar gururluydum ki artık bu memleket her şeyini kendi üretiyordu. Ta ki o güne dek. Nuri Paşa o gün uluslararası bir komploya kurban gitti. Fabrikayı havaya uçurdular. Bu memleketin geleceğini Nuri Killigil'in bedeninden geriye kalanlarla birlikte küçücük bir tabuta sığdırdılar. O tabut bizim neslimizin hayallerinin de mezarı oldu. Belki elli yıl kaybettik ama bugünlere geldik. Şimdi sen Nuri Killigil'in şehit edildiği bu şehirde hayaller kurdun, okudun, mühendis oldun. Ne mutlu bize.
Unutmadık. Ne Sütlüce'yi ne de kahramanlarını. Hayallerinden vazgeçmeyenlerle birlikte bu ülkenin kaderini değiştirdik. Savunma sanayisindeki millileşme oranımızı yirmi yılda yüzde yirmiden yüzde seksene çıkardık. Bu gurur hepimizin. Yüz yıllık hayaller, asırlık projeler.